Yine başlar, yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Cyber Week'le alakalı her şeyi bu videoda göreceksiniz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim. UC harcayıp UC harcamadan neler yapabilirsiniz hepsi burada olacak. Silahlar kısmı hariç, silahlar biliyorsunuz belli bir süre sonra ayın 29'uydu herhalde. Birazdan bakarız. Orada gelecek. O zaman inceleyeceğiz. Bu arada ekranda gördüğünüz gibi hangi silahların gelme ihtimali olanları da paylaşmıştım. Yine dediğimiz gibi doğru olanlar bayağı var. Onlara da bakabilirsiniz kanalda bedava sandık kısmı işte falan filan, bildirim gelmediyse YouTube'dan kanala girip videolar kısmını inceleyebilirsiniz. Şimdi Cyber Week'e geliyoruz hızlı bir şekilde. Buraya geldiğinizde sizi grup alışverişi karşılıyor. Burada arkadaşlar işte materyal var, amblem var, boya var, sandıklar var. Bunlardan bir tanesini alabilirsiniz veya da hepsini alabilirsiniz. Bunu aldığınızda şu sol taraf aktif olur. Burada arkadaşlar 10 UC'lik Cyber hafta kuponu alabilirsiniz. Bunları arkadaşlar çoğu yerde kullanabiliyorsunuz. Sandıklarda. Yani buraya girdiniz mesela. Burada bile kullanılıyor muydu acaba? Dur. Şurada onlu da kullanabilirsiniz. Anladım. Günde de kullanılıyor mu bilmiyorum. Günün ilkinde kullanılsa burada şey yapardı değil mi? Aa, kullanılıyormuş. Tamam işte burada da dur bakayım. Seç de siber hafta. Aa, olmuyor. Şeyden düşürüyor. Kullanıyorsunuz ama yine farklı şey yapıyor. Tamam. Diğer şeylerde de kullanabiliyorsunuz bayağı bir şeyde. Materyal kısmında da kullanabilirsiniz. Yani shop kısmına girdiğinizde eğer şuradan neredeydi o? Öne çıkanlar kısmından buraya geldiğinizde burada materyal sandıklarda da kullanabiliyor muyduk? Dur bakayım. Buralarda da kullanabilirsiniz. Yani hazineler kısmında şuradaki materyal satın alımında burada da kullanabilirsiniz. Bayağı bir şey var. Neyse devam edelim. Bundan bahsettik. Burada arkadaşlar tabii ilerleme var. Bu ilerlemeler burada gösteriyor. 500 bin olduğunda %10, işte 1 milyon olduğunda %20, 1,5 milyon, işte 2 milyon diye gidiyor. Bunlara göre sizin burada kaç UC'ye aldıysanız, işte ben 420 aldım. Mesela siz bunu aldınız 1260'ta. Buradaki şeylere göre, indirimlere göre size UC'nizi oyun geri iade ediyor arkadaşlar. Birinci tur diyor. 6 gün 22 saat kaldı diyor. Ondan sonra yine yenilenecek burası. Şimdi ondan sonra geçelim şu kısma. Bu kısımda arkadaşlar UC harcamadan da ilerleyebilirsiniz. UC harcayarak da. Tabii UC harcayarak çok rahat ilerleme yapabiliyorsunuz. UC harcamadan işte herhangi ne diyor abi? Mesela şunu bir alalım abi. İşte klasik modda 3 düşman öldür. Herhangi bir modda maç yap diyor. 40 toplayabilir, 80 toplayabilirsiniz günlük. Ortalama 1000'i falan geçiyor arkadaşlar. Yani şuraya kadar, yani belki 1200 olabilir. Bunları alabilirsiniz. Bu sandıkların içinden de bunlardan bazıları çıkıyor gençler. Şöyle bir ben buraya bir toplamak istiyorum.
Gümüşü nasıl verdi bak. Aa, bunun karşısında 2 verdi. Çarpılıyor. Bu da mı 2? Lan hepsi mi 2? Burayı toplu alamıyoruz mu arkadaş? Ben anlamadım ki. Sandık alalım. Bak bu setlerden bir tanesini kalıcı veriyor size. Olan da var bende, olmayan da var. Bunu verdi. Devam edelim. Güzel. 6 bundan verdi. Hoppa. Buradan yine verecek. Şu ortadaki verecek büyük ihtimal. Şu vardı bende. Bunu verirse gümüşe çeviririm. Aynen. Güzel. Yani şu 1000 de bu seti bedavaya getirebilirsiniz arkadaşlar. Buradan yapabilirsiniz zaten çok rahat bir şekilde. O kısmı. Az önce dediğim gibi. Yine bu 60 UC indirim kartı var. Bunu da kullanabiliyorsunuz. Burası bu şekilde. Burada tabii buraya gelebilmemiz için anladığım kadarıyla burayı tamamlamamız mı gerekiyor? Öyle bir şey olması lazım. Tamamladıktan sonra burada da her 100 puanla arkadaşlar buradan sandık alıyorsunuz. Bu kısım böyleydi. Burayı anlatmış bulundum. Burada da arkadaşlar birincisi RP'niz olması gerekiyor. RP almadıysanız şu an tam RP alma zamanı. Neden biliyor musunuz? Eğer şimdi alırsanız RP'yi burada ilerleme yapıyor. Mesela ben RP geldiğinde aldım. İşte 1920 UC'ye. Mesela bizim işte İslam İNT Şahmeran 360 UC'lik aldı. Ama şu an aldığı için, bu CyberWeek geldiğinde aldığı için burada hemen direkt ilerleme kaydetti. Ben ilerleme kaydedemedim. Niye? Çünkü RP'yi daha önceden aldığım için. Buradaki ödüller de RP şeyinize göre 360'lık, 720'lik, 1920'lik UC'ye göre geliyor arkadaşlar. Eğer bunları aldıysanız, yükseltmek istiyorsanız buraya al demeyin. Ama yükseltmek istemiyorsanız, 360 aldıysanız direkt al deyin. 720 iseniz yükseltmek istiyorsanız ala basmayın. Bir üst seviye yükseltin, o zaman alırsınız. Veyahut da direkt satın alın. Şimdi buraya tıkladığımızda bunları aldık. Bonus pasla alakalı bir yine 1 ile 30 level yükseltme kartı buradan alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kısım tamamen aboneliklerle alakalı. Aboneli arkadaşlar daha iyi biliyordur. Ben abonelikle çok fazla bir ilgim olmadığı için buradan inceleme yapabilirsiniz. Burada da ekstra ödüller var. Şu kısımdan da zaten şu Prime 15 günlük şu ödüller de gözüküyor. Bu kısım burada arkadaşlar ilk başta seti alıyorsunuz 180 UC'ye, tamam mı? En sonunda da ben aldım mesela. Şurada puanınızı 100 yaptığınızda, kameranın altında 100 gözükmüyor herhalde. 100 olduğunda bunu kalıcı hale getiriyorsunuz. Ben şu günlük görevleri bitirdim. Şöyle bir devam edelim. Buraya da geçelim. Bunu da geçelim. Şöyle yapalım. Hop.
Şu an toplamda 40 falan oldu bende burası. Aynen. İsterseniz UC ile de diğer kısmı bitirebilirsiniz. Size kalmış. Ama günlük görevlerle de burayı 10-10 ilerleyip şu an benim 40 oldu. 6 günde bunu kalıcı hale getirebiliyorum. Bu kısım böyleydi. Güzel kısım burası. Burada arkadaşlar artık destansı amblem şeyinde indirim var. Mythic Force'da. Nasıl mı? Şimdi burada 3 tane set seçilecek arkadaşlar. Oylama zaten bununla beraber gidiyor. Oy ver diyelim mesela. İşte şuradan yine benim şu oyları alabilirim. Bunlara direkt oyu kullanabiliyoruz. Şunları da alalım. Buradaki kısımda arkadaşlar oyun işte sallıyorum bu set mi seçildi abi. Bu sete gideceğiz. Set diyelim 10 destansı amblem mi? Burada diyor mesela işte setin şeyine göre ne diyor? Öğenin türüne göre bağlı olarak %30 ve %60 indirim olacak. Büyük bir ihtimalle şunlar da %60, ya bu 10 destansı amblemse işte bunu 7'ye alacağız. Güzel yani, şu kısmını tıklıyorsunuz abi. Buraya ekleyecekler. Buraya tıklayacağız. Buradan indirimli bir şekilde alacağız destansı amblem bakımından. Bunu zaten bedavaya halledersiniz. Çünkü destansı amblemleri zaten bedavaya kasabiliyorsunuz. Burası güzel olmuş. Büyük bir ihtimalle burada hangi setlerin gelmesini istersiniz diyeceğim de büyük bir ihtimalle bu üçü eklenecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Gelelim şuraya. Silah kısmı şu an gelmedi. Ayın 29'unda geliyor. Silahlarla alakalı bilgi almak istiyorsanız kanalda şöyle gösterdiğim gibi ekranda video mevcut. Oradan da silahlarla alakalı bilgi alabilirsiniz. Burada ekstradan size gösterebileceğim farklı da bir şey kalmadı. Cyber Week genel manada bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize çok iyi bakın. Bay bay.